Arkadaşlar günaydın. Nova'yı bugün parka çıkardım. Tabii her zamanki gibi. Parkta şansımıza gayet güzel, bomboş. Hiç kimse yok. İpini de çözdüm. Güzel bir şekilde koştursun, enerjisini atsın diye Nova. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Ama benden ayrılmıyor maşallah. Güzel bir aklı var. Çok akıllı bir köpek. Buralarda da koşturur koşturur beni bulur gene. Yani bazen yoğun olduğu, parkın yoğun olduğu saatlerde de, kalabalık olduğu saatlerde de koşturur koşturur gene de beni bulur. Gel Nova, gel kızım. Nova gel. Gel. Onun haricinde de yanımda sürekli. Bir de uzakta dahi olsa bağırdığım anda hemen koşup geliyor yanıma. O kendi adını ve benim sesimi çok iyi ezberlemiş Nova. Gene aynı pislik. Ben bu insanlardan bıktım. Yani rastladığım anda bunları ben kaydedip şikayet edeceğim terbiyesizleri. Şu pisliğe bakar mısınız? Şurada bankta oturdunuz. Ve işin kötü tarafı şurası çöp. İki adım yok yani şu aradaki mesafe bakın. Burada oturmuştu bu terbiyesiz insanlar. Çekirdeklerini yemişler. Şişeyi atmışlar oraya. Bu bardakları falan. Plastik bardakları. Bu kadar terbiyesiz olur mu insan ya? Terbiyesiz. Şunlara rastlamıyorum. Rastlasam şikayet edeceğim bunları ve yani rastladığım zaman cevaplarını da veririm bu terbiyesizliği. Bu kadar terbiyesizlik olmaz ya. Evinde acaba böyle mi davranıyorsun sen? Yani uzak bir mesafe olsa bile tut elinde götür bunu. Hemen yanı başında çöp var. Bu terbiyesizler hep aynı şeyi yapıyor. Yani böyle bir imkan verildiyse size, böyle bir yeşil alan varsa bunu iyi bir şekilde değerlendirmek lazım. İşte bu da poşeti bu şekilde atmış buraya. Allah kahretsin böyle insanları. Maskesini koymuş oraya. Senin maskeni kim ne yapsın? Terbiyesiz. Allah'ın cezaları. Böyle terbiyesizler yüzünden insan yaşama enerjisini alıyor. Tövbe tövbe. Gel kızım gel. Nereye gidelim?
Allah Allah. Bugün hafta sonu zaten. Muhtemelen burası dolu olacaktır. Ben burayı özellikle şu çekirdek denilen kısmı hep aynı yerde yiyorlar. Bu çekirdek denilen kısmı özellikle kontrol edeceğim. Eğer varsa rastlarsam bunu gerekeni yapacağım ben buna. Görgüsüz, terbiyesiz insanlar. Kızım Nova. Nova. Nova kendini koyun mu zannediyor? Ne yapıyor? Anlamış değilim ki. Oy benim aşkım geliyor. Benim aşkım geliyor. Nova otlara çok fazla gidiyor. Ot yiyor. Ben de şurada gölge bir yer bulup oturayım. Nova da koştursun biraz. Gel kızım gel. Gel benim kızım. Aferin benim güzel kızım. Bu Nova'yı veyahut şurada yatan kediyi buraya 24 saat bırakayım. Bir de o insanları orada yarım saat bırakalım. Hangisi daha çok pislik dökecektir? Terbiyesizler. Hayvanlar çok daha doğaya bakıyor, doğayı koruyor bence. Yerim suratını senin, hiçbir şey yaptığı yok. Şunun güzelliğine bak. Bir de parkta insanlar güya bunlardan korkar, bunlardan kaçar. Akşam özellikle de Nova'yı bırakmadım. Nova'yı özellikle bırakmadım ben. Çözdüm, bıraktım öyle, serbest bıraktım. İleri gel diye tutturmadım. İnsanların olduğu kadar hayvanların da doğada dolaşma, gezme hakkı var. Onların hakkına da saygı duymak lazım. Eğer birileri hakkından feragat edecekse insanlar etsin. Köpeğim dolaşsın. Yavrudur o, zarar vermez. Yok yok, yavru daha 3-4 aylık köpek.
Ben ısıtmanı
Nova gel buraya kızım, gel. Gel Nova gel. Nova tamam gel. Kızım. Kızım. Gel Nova gel. Nova gel. Nova. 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 Gel Nova gel. Koş. Nova.
Benim başka bir arkadaş da vardı burada. Ben köpeği sürekli yanıma çağırdıkça, hayır çağırma dedi, gerek yok. Doğa herkesin. Burası herkese ait bir alan. Şu an sokağa çıkma yasağı durumlarında dahi insanların dolaşma hakkı yok, dolaşamaz. Ama köpekten dolayı çıkabiliyorsun da dışarıya. Bunlara bu öncelik tanınmış madem. Ben de bu yüzden Nova'yı dışarı saldığımda dahi, hayır kızım ona dokunma. Gene bir karaktersiz daha işte. Dondurmayı yemiş atmış buraya. Terbiyesiz. Şunu ben Nova veya benzeri birinde canlıdan böyle bir pislik rastlamadım ben şimdiye kadar. Ama o iki ayaklılar her tarafı berbat ediyor onları, Allah kahretsin. Herkes için söylemiyorum. Doğaya saygılı olan çok insan var da böyle binde bir de olsa böyle karaktersizler rastlıyor. İşte. Kızım. Bu nedenle şu maskeye bakar mısınız? Yani bu pislikleri görünce insan ona dokunamam açıkçası. Çünkü hastalıklı mıdır, değil midir? Onun dursun. Elime birazdan eldiven falan geçirebilirsem eldivenle alır temizlerim. Nova koştursun. Eğer onun yanı sıra başka insanlar da gelirse buraya, herkes başının çaresine bakarak dolaşsın. Bu yavru bir köpek oyun için koşturuyor. Enerjisi çok fazla. Enerjisini atmaya çalışıyor. Yani şimdi insanlar keyfi kaçacak diye köpeği bağlamaya niyetim yok. Bugün Nova'nın günü. Bugün günlerden Nova. Değil mi kızım? Nova. Bugün Nova'nın günü. Nova nasıl isterse öyle dolaşsın. Her geldiğinde insanlar bir taraflara kaçışıyorlar. Nova mı daha çok zarar veriyor çevreye? O kaçışan insanlar mı? Benim aşkım. Aşkım benim. Aa, bu gene yatma pozisyonuna <laughs> geçti. Şu an parkın giriş kapısının oralardayız. O tarafa geçtiğimiz zaman bu parktan çıkıp çıkmayı istemiyor. Parkta kalmak istiyor devamlı. Daha serbest hareket ediyor çünkü. Şimdi bakın. Benim peşimde buralarda dolaşır. Her tarafa gelir. Gel Nova, gel. Ama şöyle parkın girişine doğru yaklaştığım zaman Duymazlıktan geliyor beni. Nova gel kızım gel. Hadi gel. Gel kızım gel. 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 Gelsene. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bakın buraya ben şu an parkın çıkışına doğru gidiyorum. O yüzden beni duymazlıktan geliyor ve yatıyor burada. Güya sözde beni duymuyor. Ama şimdi beni az önce duymayan Nova şimdi şu iç tarafa doğru giderken nasıl geliyor bak. Gel kızım gel gel. Gel. <laughs> Şu an parkın içine doğru ilerliyorum. Geliyor. Ama parktan çıkmaya yöneldiğimi anında anlıyor. Yani hayvanda akıl yok diyorlar ama bence var. Gel. Gel kızım gel. Aferin benim güzel kızıma. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Demek ki park Nova için güvenli. Nova'yı parka bıraktığımız zaman kayboldu endişemiz olmaz. Çünkü parktan çıkmak istemiyor. Çıkmıyor zaten. İstesem de çıkmıyor. Kızım ne arıyorsun orada sen? Senin çöple ne işin? Hayır, hayır. Gel. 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 Başka bir yere, çöpün olmadığı bir tarafa gidelim. Gel. Gel kızım gel. Nova gel. Nova gel. Gel. Nova gel. Nova. Gel. Gel. Al. Al Nova al. Al. Gel al. Gel al. Al. Gel al. Sana bıraktıkları sürprizi gördün mü? Şurayı görüyor musun? Şurayı.
O parka ait. Ben sokağa
Yani bu ne terbiyesizlik ya.
Bu oynuyorlar.
Aynı şeyi kaç sefer gördüm ben burada. Hep şurada oturup yapıyorlar.
Geçen gün iki kız çocuğu gezdiriyordu burada. Sahibini arıyorlar.
Neyi?
Bunu gezdiriyorlar geçen gün diyorum.
Köpeği mi? Yok o değil de şu yerdeki pislikleri ben diyorum. Nova gel kızım. Sokağın temizliğini yapan görevli. Gel Nova gel kızım gel. Gel. Isırmaz o şey. Küçük yavru. Gel kızım.
Kızım bırak şunları. Bırak. Ne işin var onlarla senin? Gel Nova gel. Gel. Novacık gel. Aferin benim güzel kızıma. Gel hadi şu otların olduğu yerde biraz koştur. Aa gel. Heh, geç orada. Koştur biraz. Ben de şurada taşın üstünde oturayım biraz. Burası güzel. Yeşillikler içinde oynaması daha iyi. Gel Nova gel. Nova. Şunun güzelliğine bakın ya. Yerim senin suratını. Aa, kaçma. Ha, bunlar bu senenin mahsulü. İkisi de aynı boyda. Yerim sizin suratınızı. Çok tatlısınız. Oo, burada bir tane daha. Hepsi de rengarenk. Ama şunun rengi hepsinden güzel. Şu beyaz da güzel de. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Oy. Korkuyor. Gel. Piş, piş, piş. Gel kızım gel. Gel. Çok da temiz. Pırıl pırıl renkleri. Nasıl korkarak bakıyor çevresine. Gel. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Gel, gel. Bunlar bu senenin mahsulleri. Küçük bunlar daha yavru. Yani gözü açılmış, yürüyüp koşabiliyor da. Ama gene de çok taze oldukları belli. 3 tane var burada. Ha. Şu yerim seni bu da ya. Hepsi birbirinden güzel bunlar. Yerim senin suratını. Çok tatlısınız. Bunlar bizim bahçeye alıştırsam aslında. Şu özellikle şuna çok bayıldım ben. Yerim suratını, çok tatlı. Şunu bizim bahçeye alıştırsam mama falan verip severdim onu devamlı. Oo, şimdi Nova'yı gördüler ya. Hemen kabarmaya başladılar. Gel kızım, gel, gel, gel. Nova yaklaşıyor onlara ama Nova oyun oynamak maksadıyla yaklaşıyor. Onlar da sokakta yaşadığı için Nova'nın onlar için tehlike olabileceğini biliyorlar. Bu nedenle kabarıyorlar hemen Nova'yı görünce. Nova! Nova! Aa, şurada. Nedir bu? Erik. Erik'e benziyor. Erik mi yoksa? Bayağı da yemiş var üzerinde ama yazık. Bak yine var. Allah Allah. Kiraza da benziyor. Kiraz gibi. Kiraz veya erik. Yapraklarına falan bakınca erik.
Bayağı da var üzerinde ya. Ama işin kötü tarafı bırakmaz insanlar. Bunlar daha olgunlaşmadan şimdiden bile fark edenler dalları koparıp almaya başlarlar. Şurada tut ağaçları çok yoğun. Şuraya bakar mısınız? Ben bunu yeni fark ettim. Dün geldiğimde gördüm şurada da. Şöyle öbür başa kadar komple tut ağacı burası. Gel. Piş, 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 piş. Gel. Gel. Gelsene kızım. Gel. Bunlar acaba bu yaşa kadar anneyle durur mu yoksa? Ama anne de burada. Oy anne. Onlar kocaman oldu ama sen ne işin var onlarla? Kal orada kal kızım, bir şey yapmıyorum ben. Oy oy oy, şuna bakar mısınız? Kapkara, ne kadar güzelsin sen ya. Gözler yemyeşil. Kendi tüy rengi kapkara. Şu alttaki yavruya bayıldım ben, çok güzel ya. Çok masum bakışları var şu yavrunun. Anne de bayağı besili ama. Piş, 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 piş. Su mu içiyorsun sen o kadar? Senin yerin ben güzel gözlerin. Ne güzel gözlerin var senin ya. <laughs> Reflektör gibi parlıyor gözleri. Hadi bakalım bu anne süt mü veriyor? Bunlar kocaman oldu ya bunlar. Artık sütten falan kesilmiştir. Anneye yakın boyları neredeyse. Ama şu kedi benim bahçeye alışsaydı keşke. Rengi çok güzel. Yerim seni. Gel buraya gel. Piş, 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 piş. Piş, piş, piş. Novacık. Novacık. Gel kızım gel. Gel Nova hadi gel. Nova. Nova gel. Nova. Nova. Nova.
Şu marketleri de anlayamıyorum. Markete bakar mısınız? Marketinde her cuma halk günüdür. Çünkü cuma günleri burada semt pazarı kuruluyor. Madem ki fiyatlar seni kurtarıyor, haftanın 7 günü halk günü yap da aynı o fiyatlardan ver. Herkes de istifade etsin. Yani pazar olduğu günler müşteri öbür tarafa kaçacak diye fiyatı geri çekiyorlar. Seni eğer bu fiyatlar kurtarıyorsa her günü aç. Her gün o fiyatlarla ver hizmetlerini. Gel kızım gel. Hadi gidelim hadi. Ne yapıyorsun orada ya? Sen ne yiyorsun? Ne yiyorsun? Nedir onlar? Hadi. Hadi gidelim. Hadi. Hadi. Hadi Nova. Ben şuna şu tasmayı takayım da ben. Dur kızım. Elim ters gitti. Heh. Hadi gel. Gel. Şurada kemikler falan var. Hayır, hayır. Hayır çık. Çık. Ne işin var orada? Gel, gel. Gel. Burada kemikler atmışlar. O kemikleri yiyor ama nasıl olduğu belli değil ki. Hayır kızım hadi çıkalım. Hadi. Hadi gel. Gel. Hayır. Orası olmaz. Orası olmaz. Sakıncalı orası. Şimdi senin maman var. Hadi mama yiyelim hadi. Hadi mama yiyelim kızım hadi. Gel. Hadi ama. Bunu nasıl vazgeçerim ben bu işinden ya? Parka gelirken koştur koştur geliyor. Ama çıkarken çıkaramıyorum ben bunu buradan. Her sefer aynı şey yapıyor bunu. Gel Nova, gel. Buradan çıkmamak için her türlü şeyi yapıyor. Bakın şimdi. Çağırayım onu, hemen yatar yere. Hadi Nova, gel.
Çok da küçük değil bunlar ya. Yavru ama çok küçük yavru değil. Hadi kızım bırak şunları. Ne işin var onlarla senin ya? Hadi. Hadi gel Nova. Gel. Hadi gidelim hadi. Hadi gidelim. <sighs> Hep aynı şey. O numarayı yemiyorum kızım, hayır. Hadi gidelim hadi hadi. Arkadaşlar bu <laughs> her zaman yaptığını yapıyor. Gidelim deyince parkın giriş kapısına yaklaştık. Şurası giriş kapısı. Yaklaştığımız için dışarı çıkmamak için, parkta kalmak için elinden geleni yapıyor. Hayır. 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 Maksadı burada kalmak yani. 24 saat kalsa burada yok demeyecek. Nova, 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 Nova. Arkadaşlar ben videoyu kapatayım. Bunu kucaklayıp götüreyim.